Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da çölde ki arkadaşlar şey yapmaya çalışacağız. Neydi? Hani bir tane yukarıda kutu var ya. Onu almaya çalışacağız. Onu gemi yardımıyla falan alabiliyormuşuz. Şimdi ben oraya gidip geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Geminin oraya gittiğim zaman tekrar açacağım. Biraz bekleyin. Evet, geminin buraya geldim. Bu arada biraz sesli bir alandayım. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, tekrardan başladım. Şöyle buraya geldim. Gemiyi alıp hemen gideceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Evet, şu anda şöyle. Evet, tamam. Ben biraz daha gemiyi düzelteyim isterseniz. Nasıl çıkacağız? Ben bir çıkıp geleyim. Arkadaşlar, şu anda ben o kutuyu alamadım ama şu anda size bunu göstereyim. Bu var ve şimdi
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımın ismi
Ejderha Avcılar.
Kanalımın ismi Ejderha Avcılar. Abone olmayı unutmayın. Ben bunu annemin kanalına ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, geldim. Şu anda buradaki etiketi almaya çalışacağım. Burada da bir etiket var.
Arkadaşlar. Şuradaki yere geleyim. Ve şuradan şöyle tam atladım. Şimdi şurada bir etiket var.
Arkadaşlar ben de değişiklik yapmak istedim.
Şuraya bir atlayayım.
Çünkü gerçekten baş parmağıma takacağım.
Neyse ben bir daha geliyorum.
Sol
Arkadaşlar geldim ve buradaki etiketi almaya uğraşacağım.
Serçe parmağımı
Ben bunu alıp geleyim.
mordan başlayalım.
Bu arada arkadaşlar takipçim de video çekiyor ve aldım.
Daha iyi olur.
Evet aldım.
Arkadaşlar iki kişi video çekiyoruz.
Takipçim de video çekiyor. Belirteyim arkadaşlar.
O da diyor.
Şimdi sizin için son bir bölüm olarak şu yere gideyim.
Arkadaşlar şu tırtıklı kısmını keseceğim. Hop, kestim. Şunu takalım.
Bekle geliyorum. Ben bekleyin geliyorum.
Buraları birazcık bu şekilde kesmeme hiç gerek yok bu arada.
Bu arada arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Takipçim de yanda video çekiyor.
Direkt tek tek böyle kesiyorum.
Aynı anda video çekiyoruz. Özür dilerim o yüzden.
Hop.
Şimdi şunu alacağım.
Uçtu.
Heh, hadi. Aa, neyse düştük.
Onu alabilir misin?
Evet arkadaşlar böyle oldu. Hoşçakalın, bay bay.